Matilda ya. Kızım aklımı aldın. O ne öyle boynundaki? Kahvaltı hazır atarlı güzel. İn aşağı ye bir güzel. Günaydın.
Günaydın.
Oh neler hazırlamışsın ya. Evlendikten sonra da kahvaltıları sen hazırlayacaksın.
Bakarız.
Bu arada bak bu aklımı alma mevzusu sadece evlilik teklifi için geçerliydi. Ya öyle zırt pırt benim aklımı alma ya. Sabah sabah Matilda'yı tepemde görünce ödüm koptu.
Ama bu hani ben seni kaçırdığımda böyle bir titreşim moduna aldıydın ya kendini, zangır zangır titriyordun. <laughs> Bir de Cuma burada sana böyle elektroşok verdiğinde böyle gözlerin yuvalarından çıkar gibi olduydu falan. <laughs> Pek komikti.
Eğlendin inşallah.
E yani bir Beşiktaş'ın Monaco'yu Monaco'da yendiği kadar olmasa bile ne bileyim. Hani bu Quaresma'nın böyle sağ dışla orta kesmesi kadar bir eğlence oluyor.
Bana bak, beni kızdırma. Senin aklını öyle bir alırım ki Beşiktaş yenilmişten beter olursun.
O biraz zor işte canım.
Niyeymiş?
Çünkü sen benim aklımı zaten seni ilk gördüğümde aldın.
Ben diyorum ki artık şu hazırlıklara başlayalım.
Ne hazırlığı?
Ya işte evleneceğiz ya. Gelinlik, damatlık, ev, dekorasyon, mobilya falan bunları.
Ha. <laughs> Anladım.
Niye gülüyorsun?
Hani aklını alacağım dedin ya, ona istinaden şey yapayım, esprimsi. Ama ne yalan söyleyeyim, bir an hakikaten aklımı alıyordun yani.
Anlamadım. Yapmamız gereken bir şey senin aklını niye alıyor ki?
Ha sen ciddisin yani, öyle hikayeden anlatmıyorsun.
İstersen bir de hikayeden anlatayım. Bak şimdi her hikayenin bir giriş, gelişme ve sonuç bölümü vardır değil mi?
Evet.
Hı. Şimdi sen bana evlenme teklif ettin. Ben kabul ettim. Bu giriş.
Evet.
Şimdi biz evleneceğiz. Mutlu son. Bu sonuç.
Çoluk çocuk.
Bakacağız onlara. E, gelişmede işte düğün hazırlığı, düğün mekanı, işte organizasyon, gelinlik, damatlık, mobilya, dekorasyon.
Oh. Vallahi ürperdim bak, kanım çekildi. Ya gözünü seveyim, biz bu gelişme bölümünü hiç geliştirmeyek ha. Bak ne güzel hazır kurulu düzenimiz var, tatlı tatlı ilerliyoruz. Ha?
Hatta hemen geliştireceğiz. Kahvaltıdan sonra mobilya bakmaya gideceğiz seninle.
Ya Esin ya.
Bakma öyle ya.
Neden?
E kilitlendim bak, kahvaltı yap, aha zeytine sokamıyorum. Nereye gireceğim şey yaptım ya.
<laughs> Tamam serbestsin ye.
Bir bakışla duman ettin beni ya. Hale bak. Ne istesen yapacak hale geldim ya. Ha, atla desen atlayacağım o derece.
Atla. Aa, şaka yaptım, şaka yaptım. Hayır. Saçmalama, atlamayacaksın.
Bir şey olmaz ya. Birinci kat zaten. Ne olacak? Şuradan atlarım iki dakika.
Hayır. Ya lütfen tamam atlama.
Yalnız bunu yukarıda yapma, o zaman tehlikeli olabilir ya. Hı.
Hadi kahvaltı yapalım. Manyak ya.
Kimden ötürü acaba? Şurada bir hafif temas oldu ya.
Hı.
Daha sık denk gelsin bence.
Ya çok güzel mobilyalar vardı değil mi? Hele son baktığımıza bayıldım.
Ha, ben de bayıldım.
Gerçekten mi?
Tabii. Zaten o fiyatı öküz görse öküz de bayılır. Yani ben mobilyaya o parayı vereceğime giderim Beşiktaş'a veririm. Messi'yi transfer ederiz ya.
Ya tamam. Biraz pahalıydı gerçekten.
Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun? Bizim kızlara söyleyeyim de biraz bu ara altın yumurtlamaya kaçsınlar. Başka türlü olmayacak çünkü.
Tamam sen düşünme bunları, ben hallederim zaten.
Hop, öyle ben hallederim laflarını geçeceksin bir kere. Öyle bir şey yok. Artık ne yapıyorsak fifty fifty.
De yani ne olacak ki, önemli bir şey değil.
Hayır efendim, benim için hayati önemi var. Madem müşterek bir hayat kuruyoruz, masrafları da beraber karşılayacağız. Vallahi bak baştan söyleyeyim, bu konuda çok katıyım ha.
İyi tamam, nasıl istiyorsan öyle olsun. Senin için rahat etsin. Huzurun bozulmasın sevgilim.
Ben o zaman gideyim de şurada satılmadık yumurta bırakmayayım. Evet vatandaş, yumurtaya gel. Kana fer, göze fer, kana can. Bu da sağlık verir. Yumurta hakiki, buyurun efendim. Gel, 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 gel. Protein topları bunlar. Şu. Çöbe yine geyik avında kim bilir kimle geyik yapıyor. Pes. Neymiş lan? Aha Maliye Bakanı. Çüş! altmış yedi. Allah'ım yarabbim. <laughs> Esin! Esin!
Bunu yemedim, haberin olsun.
Kağıt değil mi o elindeki? Yeme zaten. Niye yiyorsun?
Ay ne kadar komik, ne kadar espritüel bir yaklaşım ya. Ya keşke şu esprilerinde kullandığın kıvraklığı şu şakalarında da kullanabileydim.
Anlamadım hiçbir şey. Ne diyorsun?
Ya kızım madem aklımı almaya çalışıyorsun o zaman biraz daha doğal ol, gerçekçi ol. Ben gariban bir yumurtacıyım. altmış yedi bin lira vergi borcu gelir mi bana ya? Para gelecek borç iki bin lira olur, üç bin lira olur en fazla ya.
Ya abisinin e, Esin'in vergi borcu mu çıkarmış la Şevkat?
Şimdi ata ağızlı kardeşim, ben sana durumu şöyle izah edeyim. Esin'in e, Allah vergisi bir güzelliği olduğu için kardeşimizin. Onun vergisini çıkarıyor Şevkat'e.
Ha, mantıklı. <laughs>
Sen şimdi bunu benim yaptığımı mı söylüyorsun?
Aynen öyle söylüyor. Bak Allah'ını seversen bak. Bir de gitmiş böyle resmi kağıt falan bulmuş ya. Mühürler, damgalar falan filan. Bak bak Allah'ını bak. Neyle yaptın bunu Allah'ını sen? Patates baskıyla mı?
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baksana aga.
altmış yedi bin lira.
Yalnız var ya, evrağın üzerinde harbi ince işçilik var ha.
İşte o ince işçilik bu evrakta sahtecilik yapan vatandaşın marifeti.
Kanki bir şey diyeceğim. Yalnız bu harbiden dümen olmayıp gerçek olsaymış var ya fena ya. altmış yedi bin lira borç mu olur oğlum?
Tabii zaten Esin de oradan yakayı ele veriyor. altmış yedi bin ne ya? Bana gelse ben de inanmam yani.
Şevkat, şimdi senden çok zor bir şey isteyeceğim.
Buyur.
O kalın kafanı birazcık çalıştır. Ben sana sabah kahvaltıda aklını alırım dedim. Ki o öyle alelade söylediğim bir şeydi. Sonra biz seninle çıktık, mobilya bakmaya gittik, sonra buraya geldik. Hep beraberdik, yan yanaydık değil mi? Ya ben hangi ara bunları böyle düzenleyip senin dükkanına bırakacağım yani? Ben yapmadım. Ayrıca bu ciddi bir şeye benziyor. Dikkate alsan iyi olur.
Geceden hazırlamıştır bu ya. Değil mi? Geceden hazırlamış.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Bunun sahte olup olmadığını anlamanın bir yolu var.
Neymiş lan?
E-Devlet.
E bak o zaman.
Gel.
Hadi buyur.
Muhtar ya. Hadi. Muhtar ya şimdi şekil yapacak ya. E-Devlet.
E-Devlet
Falan devlet, filan devlet.
Esin. Tamam. Allah'ın sen son baskın gel. Hadi
T C kimlik numaran.
Ee, yüz yirmi üç, dört yüz elli altı,
dört yüz elli altı,
yedi yüz seksen dokuz,
yedi yüz seksen dokuz,
bir.
bir.
Şifre.
Beşiktaş bin dokuz yüz üç, Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Hadi bakalım. Karaman'ın koyunu, bakalım ne şekil çıkacak Esin Hanım'ın koyunları.
Şevkat daha kaç kere söyleyeceğim, yapmadım ben bir şey.
Göreceğiz bakalım.
Ya Niko senin bu internet çok yavaş kardeşim ya.
Aha açıldı, açıldı.
Ee, Esin haklı Şevkat. altmış yedi bin liralık borcum var.
Oğlum bana bakın. Böyle mahallece bana toplu şaka organizasyonu falan yapıp şey yapıyorsanız vallahi yardım ve yataklıktan sizi de pataklarım ha.
Yok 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 Şevkat yok yok yok.
İstersen gel de kendin bak. Beş yıl boyunca yatırman gereken hiçbir şey ödenmemiş. Ve faiz binmiş.
Ne diyorsun lan?
Oh.
Nasıl olur lan? E ben muhasebeci Muzaffer benim devamlı yatırıyordu. K D V'sidir, stopajıdır. Bu nasıl oldu yani şimdi?
Aynen kardeşim yatırmış. Yatırmış da biraz ters köşeye yatırmış galiba.
Ya Şevkat, vallahi bana hamamda bile paklanmayacak pis pis kokular gelmeye başladı burnuma, haberin olsun yani.
Şevkat sen şu muhasebecini arasana bir ya.
Çok haklısın.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
E, aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Ya kardeş o zaman Muzaffer gelin kullandığı telefonu versene la.
Ver bakayım.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Evet, bu numara iptal olmuş Şevkat.
E ne yapacağız?
E, ofisi neredeyse gidin adamı orada görün.
Yine çok haklısın. Hadi kalk.
Ne?
Lan hadi oğlum hadi Allah Allah.
Muhtarlık e, sana emanet Üzeyir. İnternet kotasını şey yapma.
Şş, artı on sekizlere girme lan. Artı on sekiz sitelere girme, aklını alırım Üzeyir.
Alakası var be.
Eyvah! Eyvah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.